Evet, belediyeler tarafından atılan köpekler öldürülmüş durumda.
Çek.
Bu şekilde ormanlarda.
Öldürmüşler desene. Çek.
Evet, bu şekilde bunları buraya belediye bırakmış. Aldığımız bilgi bu yönde. Ve bunun gibi kaç tane köpek var ve belediye bunu toplamıyor.
Bizi nasıl yaşıyorlardı?
Kahramanmaraş ilinin Andırın ilçesinin belediyesi bu köpekleri buradan toplamıyor. Ve belediyeden bırakılıp ölüme terk edildiği söyleniyor. Evet. Şimdi diğerlerini göstereceğiz. Bunun gibi kaçlar, yüzlerce hayvan var bunun gibi.
İçeri miktarını ya.
Evet, bir tanesi burada ölüme terk edilmiş durumda şu an.
Bilemiyor.
Bugün yarın ölecek. Muhtemelen. <clears throat> Hayvan kalkmaya mecali kalmamış. Evet. Bunlar burada öldürülmüş köpekler. Evet, artık zehir mi veriyorlar, iğneyle mi öldürüyorlar, nasıl yapıyorlar? Belediye tarafından. Evet, burada var aynı şekilde. Dur, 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 dur. Dur.
Arabaya çekme.
Evet.
Ha? Köpek yemiyor, köpek yedi bak.
Evet, işte ölen bir köpek. Artık açlıktan birbirlerini yemişler, ne yapmışlar? Bilemiyorum. Arabayı çektim. Arabayı çekmeyin diye bize karşı koyuyorlar.
Araba hiç çekmiyor de.
Araba bu 46 Niğde 1910. Arabayı çektim, bize çekmeyin diye arabayı karşı çıkıyorlar. Huh. <clears throat> Başka ne var? Evet, bunlar gibi kaç tane var. Evet, yine orada var. O gelen araç belediye ekiplerinin aracıydı. Evet, orada var bir tane. Hep ölüme terk edilmiş veya öldürülmüş.
Ha, ölüyor. Ölüyor diye.
Evet, zaten. Evet, yine bir tane burada var. Bunlardan çok fazla vardı. Şunlar sadece bizim bugün görebildiklerimiz. Göremediklerimiz artık nereyse.
Bunlar, he, hani köpeğin etini yerken bunlar gitmemiş. Şey, köpek eti yedi.
Sayın Fevzi Bey, bu konu hakkında sizin yapacağınız bir yorum var mı? Şu an kayıtta.
Kayıtta mı?
Evet.
Bakmıyorlar kardeş, bizi emniyet almıyorlar. Ben iki sefer gittim bak, haber verdim, toplamıyorlar. Ha gidiyordu, ben çevirdim şimdi. Köpek toplamaya gelmiş.
Kahramanmaraş Andırın Camuzluk Mahalle Muhtarı Davut Çam. Köyümüzde sosyal medya üzerine düşen haberle ilgili konuşmak istiyorum. Köyümüzde köpek katliamı ile ilgili bir haber çıkmıştır. Bu haber asılsızdır. Bu köpekler başka bir belediye veya başka birileri tarafından bırakılmıştır köyümüze. Köyümüze bırakıldığından beri köylüler ve benim haberim vardır, takibindeydim. Andırın Belediye Zabıta Amirliği'ni aradım ve aradığımda birkaç tanesi zaten geldikten birkaç gün sonra açlıktan ölmek üzereydi, ölmüşlerdi. O araba da Andırın Belediyesi'nin arabası da geldiğinde <clears throat> arkadaşlar video çekimi sırasında çekiyorlar bizi diye korktuklarından geri geri gitmiştir. Böyle bir haber asılsızdır. Bunlar da yani köpeklerin emmiler de köylülerdendir. Aşağı mahalleden ikisi de burada da var. Görenler de içindedir. Yani köpeklerin geldiği günden beri takibinde olanlar da bunlar da söyleyebilirler yani. Evet.
Evet, aynen doğrudur yani.
Doğrudur.
Köpeklerin dışarıdan geldiği, bizim köyümüzün olmadığı köpeklerin ve rahatsız olduğumuzu belediyeye, muhtarım da olsa şahıslar olarak biz de olarak hepimiz bildirdik. Gereğinin yapılmasını bekliyoruz.